Hepinize tekrardan merhaba. Bugün turizm hakkında soru cevap tarzı bir video yapacağım. Hem YouTube'dan hem Instagram'dan beni bulup turizmle alakalı sorular sordunuz. Ben de bir video çekmek istedim. Yani sorular genelde yapabilir miyim ya da dil şartı var mı, dil bilmek gerekiyor mu gibi sorulardan oluşuyor. O zaman başlayalım. Evet, birinci sorumuz. İngilizce hangi seviyede bilsek olur? Benim İngilizcem iyi biraz. Yani İngilizce iyiyse turizm için zaten mükemmel bir şey. Çünkü turizm demek dil demek. Ama İngilizceniz yoksa da gidin. Çünkü dil her şekilde öğrenilen bir şey. En kötü Duolingo ya da uygulamalardan, dizilerden vesaire bir şekilde öğrenirsiniz dili. Yani dili çok da sıkıntı etmeyin. Zaten stajlarda ya da gittiğiniz yerlerde ben dil öğrenebileceğinizi ya da dil geliştirebileceğinizi düşünüyorum. O yüzden dilinizin iyi olması sizin için iyi bir şey ama diliniz yoksa da turizm yazabilirsiniz. Bir kişi de şöyle yazmış. Turizmde dil bilmiyorsan iyi bir iş bulma şansınız yok değil ama zor. Yani biraz katılıyorum buna. Lojman şartları çoğu otelde çok kötü. Bir odada minimum iki, üç, dört, beş kişi kalırsınız. Yani buna da katılıyor gibiyim. Çok iyi otellerin lojmanları böyle bir iki kişi kalıyor ama benim kaldığım lojman mesela üç kişilikti. Sonradan bir kişiliğe düştü. Ya odada tek kalıyordum. Başka ne yazmış? Problemlerle yabancı dil ile başa çıkmak zorundasınız. Çok doğru. Dile çok maruz kalıyordum ben otelde. Çünkü bilmediğim yabancı bir insan böyle geliyordu. İşte size İngilizce olur, Almanca olur sorular soruyordu. Yani bir şekilde bu kişiye tarif etmeniz gerekiyor gideceği yeri ya da ne, ne yapacaksa bir şekilde ona kendinize anlatmanız gerekiyor. Bu yüzden de orada dilinizin gelişeceğini ben düşünüyorum şahsen. Ve yazmış ki sadece sezonda çalışırsınız. Yani bu da çok doğru. Turizm biraz sıkıntılı gibi. Biri yazmış ki dostum turizmi neden bıraktın? Yani benim turizmi bırakma nedenim biraz kendimle alakalı. Neden başladığımı söyleyeyim birazcık turizme. Neden tercih ettim turizmi? Çünkü çok yurt dışı imkanı vardı. Yani ben böyle her şeyi yurt dışı, yurt dışı, tek hayalim yurt dışına gitmekti. Ama sonra gördüm ki çok yoğun, çok stresli bir alanda ben yurt dışına gitsem de mutlu olabilecek miyim? Yani başta beni çeken şey yurt dışıydı aslında. Ve turizmi bırakmamın ikinci bir nedeni de var. Yani başka bir bölüme geçmek istiyordum. Ve çocukluktan beri çok hayal ettiğim bir bölümdü. Ve şu anda ona hazırlanıyorum. Bilmiyorum, daha yirmi yaşındayım ve böyle benim için hayalimin peşinden gitmek çok önemli olduğu için biraz da bu yüzden turizm bıraktım diyebilirim. Şimdi turizm hakkında şunları da söyleyeyim. Ben böyle listeledim. Liste halinde size bunları söyleyeceğim. Yani bu neden turizm okumamalısınız diye de düşünebilirsiniz.
Ya okulda çoğu öğrendiğiniz şey hiçbir zaman uygulanmıyor. Bir otele gittiğinizde hiçbir zaman okulda öğrendikleriniz hiçbiri işinize yaramayacak gibi. Çünkü çok saçma şeyler öğretiyorlar gerçekten. Yani bence çok saçma dersler de var. Aşırı düşük maaşlar, yani aslında bir öğrenciye göre çok iyi maaşlar ama gelecek için eğer müdür olma gibi bir durum söz konusu değilse çok düşük maaşlar bence Türkiye ekonomisi altında. Yazın tabii ki çok yüksek maaşlar veriyorlar. Aldığınız bahşişle gelen turistlerle çok iyi kazanabiliyorsunuz ama bunun bir de kışı var turizmde. Kış turizmi biraz sıkıntı. Ve bayram tatili gibi vesaire şeylerde asla izin alamıyorsunuz. Günde on iki saate kadar ya da on dört saate kadar bazen çalıştırıyorlar size. Yani geneli için söylüyorum, sadece benim olduğum otel için değil. Hakkınızı veriyorlar ama genelde on iki on dört saat çalışıyorsunuz böyle. Çoğu zaman ayakta duruyorsunuz. Çok yorgun oluyorsunuz. Ve şöyle bir madde daha ekledim ben. Yükselmek bence çok zor. Yani genelde böyle biraz yalaka olmanız gerekiyor gibi turizmde bence. Ya da böyle bir tanıdığınız olur. Yanında çalışırsınız, sizi çok sever. Bunlar çok önemli şeyler bence. Çünkü kendinizi göstermeniz biraz daha zor bence turizmde. Yani turizm gerçekten yurt dışı imkanı olarak çok güzel bir bölüm ama bilmiyorum, bana göre değilmiş gibi hissettiğim için bölümü bıraktım. Bir sene daha okuyup da bırakabilirdim ama zaman kaybı gibi geldi biraz. Rekabet gerçekten turizmde çok fazla. Bunu da ekleyeyim. Bir kişi daha yazmıştı Instagram'dan. Dil bilen herkes sektörde yükselir mi? Yani bence sadece dil bilmek yetmiyor. Yoğun tempo, sabır ve bolca çevre gerektiriyor turizm gerçekten. Böyle bir şey, biraz kurtlar sofrası gibi diyebilirim. Peki sen şimdi ne yapıyorsun diye sormuştu o kişi. Ben de şu an piyano çalıyorum ve konservatuvar yetenek sınavlarına hazırlanıyorum. Sınava da çok az kaldı. Buradan geleceğe not düşeyim. Umarım sınavı kazanmışımdır. Şimdi gelen diğer yorumları okuyayım hemen. E, hani beğenmiştin turizm otelcilik? Pişman mı oldun yoksa? Yani pişman olmadım. Benim için her şey bu hayatta bir deneyim. Deneyim gözüyle bakıyorum. Çünkü turizmi okuduğumda gerçekten çok iyi arkadaşlar edindim. Çok güzel tatil yaptım. Okuduğum yer o kadar güzeldi ki böyle cidden cennet gibi bir yerde. O yüzden kayıp olarak asla bakmıyorum. Pişmanlık olarak da bakmıyorum buna. Bir deneyimdi benim için diyebilirim. Bu mesleği aşırı istiyorum ama neredeyse hiçbir bilgim yok. Hacettepe Üniversitesi'nde okumak istiyorum. Bana bilgi verir misiniz? Yani zaten tüm deneyimlerimi anlattım. Zaten diğer videomda da bir sürü bilgi var. Oradan da bakabilirsin. Mesela iki sene üniversite okuduk diyelim. Hemen atanıyor ve işimize başlıyor muyuz? Yani turizm zaten deneyimden oluşuyor. Çok da okul değil gibi bence. Birinci videomda okul diyordum ama şu an okul demiyorum. Sadece deneyim diyorum, çevre diyorum, torpil diyorum. Yaşadıklarıma göre anlatıyorum size.
Bölümü okurken herhangi bir ücret alınıyor mu? Yani benden alınıyordu ikinci öğretim olduğum için ama şu an ikinci öğretimler kalktı diye biliyorum. Yani özel üniversitedeysen tabii ki de alınır. <laughs> Ama normalde alınmıyor diye biliyorum. Cevaplarsan çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler, rica ederim. Ya bu nasıl söylenir bilmiyorum. Belki garip gelecek ama ben biraz muhafazakarım. Yani her ortama giremiyorum. Alkollü ortamlar vesaire. Yani bunlar önemli şeyler mi yoksa demiş. Dinine biraz daha düşkünsen ya da bunlar senin için yasaksa, haramsa diyeyim. Turizmde çok fazla alkol tüketiliyor. Çok fazla şeyler oluyor. O yüzden bunlar seni biraz etkileyebilir belki. Bilmiyorum ya. Bence bu sana bağlı bir şey. YouTube yorumları bitti galiba. Biraz Instagram sorularına geçelim. C K S'de sıralaman kaçtı? Kaç milyondu? Ben de hatırlamıyorum. Hiç hatırlatmaya gerek de yok. iki yıllık turizm okumayı düşünüyorum ama neredeyse hiç çalışmadım. Sadece T Y T ile aldığını biliyorum. Hiç çalışmadıysan iki yıllık T Y T turizm tam tam senlik. <laughs> Böyle kaç milyona girersen gir, girersin yani, ben inanıyorum sana. Müdür vesaire olmak için iki senelik olmaz demiştin. İstediğim kariyer için sence yanlış tercih mi olur iki yıllık okumak? Yani dediğim gibi ya biraz çevre, biraz kendini geliştirmek, biraz deneyim. Yani benim önceki müdürüm de iki yıllık okumuştu turizmde, müdürdü yani. Ve videom şu anlık bu kadar. Başka bir şey yok. Bay bay.